Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Panorama Müzesi'ni geziyoruz. Bu Panorama Müzesi'nin amacı Hazreti Mevlana'nın ve de ailesinin hayatını sanki o dönemde yaşıyormuşuz gibi ziyaretçilere e, anlatmak istiyor. Müzenin girişinde bir avlu karşılıyor bizi. İçeride ise e, iki bölüm ve bir galeri alanından oluşuyor. Galeri bölümünde Hazreti Mevlana'nın e, çocukluğundan vefatına kadar olan tüm bölümleri, tüm olayları görebilirsiniz. Panorama Müzesi'ne girdiğimiz zaman bizleri bin iki yüzlü yılların Konya'sına götürecek olan e, bir manzara karşılıyor bizi. Burada panoramik ortamda arka planda çok güzel bir seslendirme yapılmış. Bunu sizlerle paylaşamayacağım telif haklarından dolayı. Ama bu da e, çok güzel bir ambiyans oluşturuyor. Konya Panorama Müzesi'nden diyeceklerim bu kadar. Eğer Mevlana Müzesi'ne gitmeyi düşünüyorsanız bence önce buraya gelin. Daha sonrasından Mevlana Müzesi'ne geçiş yapabilirsiniz. Zaten sekiz yüz dokuz yüz metre bir e, mesafe var. Yürüme mesafesinde. Yani buraya gelmek oldukça basit. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.